Merhaba arkadaşlar. Pet Posse Simulator'a yepyeni bir güncelleme gelmiş. Ama bu sefer sanırım gerçekten büyük bir güncelleme gelmiş oyuna. Bayağı bir değiştirmişler ya şehir merkezini. Büyük büyük görseller, değişik böyle ilgi çekici şeyler yapmışlar. Burası huge pet çıkardığımız makine. Şöyle bir gökkuşağı efekti vermişler. 150 kere çevirdiğimiz zaman bu mu geliyor? 200 diyor. 100 kere çevirdiğimiz zaman sanırım bu gelecek. Ve garanti bir tane huge pet gelecek. Bu 200 çevirmede bir aslında. En son oynamayı bıraktığım zaman gerçekten hiç de böyle bir şeye benzemiyordu abi oyun. Yukarı şöyle gökyüzüne bir şey eklenmişti abi. Onun yanına şöyle bir gidelim. Belki oraya çıkıyordur artık. Balonlar falan var. Gizli pet tariflerin olduğu makine burası. Balona doğru gidiyorum ama orası henüz daha açılmamış bile olabilir. Hala daha coming soon yazıyor. Yani şaşırmadım. Zaten güncellemeleri abi bu adamlar gerçekten çok geç yapıyorlar ya. Mesela şöyle bir evimiz var artık abi oyunda. Yani evden ziyade aslında bir bahçe. Craft mekanizması getirmişler daha bu oyuna. Şöyle bir topla diyelim abi. Hiç üretmemiş. Yani hani mavi anahtar toplaması gerekiyordu abi bunun. Bayağı da offline oldum ben. Bu da sıfır. Şuna bakalım. Bu da sıfır. Ve kırmızı anahtar toplayıcı da sıfır gözüküyor. Bunları yaptım. Üstünden 1-2 hafta falan geçti abi. Hiçbir şey toplamamışlar ya. Yani boş boşuna yaptım bunları. Bir de bir sürü anahtar gitti. Peki şöyle çıkalım abi. Bakalım yeni bölgeler nelermiş ya. Gerçekten siz çok istediğiniz için Pet Posse'ye devam ediyorum aslında arkadaşlar. Çünkü zaten hani ben bayağı bir hevesimi almıştım aslında oyundan. Bugüne kadar binlerce Robux kazandım. Hani bundan sonra artık daha fazla bu oyundan Robux kazanabileceğimi de pek düşünmüyorum aslında. Çünkü her geçen güncellemede oyuncu sayısı birazcık daha azalıyor. Yani sizin de dikkatinizi çekmiştir. Güncelleme geliyor. 1000 kişi oynuyorsa abi 800'e iniyor. Bir aralar 20K'ya kadar, yani 21 aktif oyuncuya kadar gelmişti abi oyun. Şimdi bakıyorum da böyle hep 1000'in altında ve 500-600'lerde falan sürünüyor. Neyse şöyle petleri yolluyorum abi buraya. Şimdi tabi burada kasmam gerekecek bayağı böyle saatlerce. Hediyelerde şöyle değişik bir şeyler var mı diye bakıyorum da yok. İki tane anahtar, mega coinler ve bir tane yumurta açacağız. Huge pet gelmeyecek her zaman olduğu gibi. Gerçekten sizi kırmamak için yani çekmeye devam edeceğim birazcık daha Pet Posse'yi ama harbiden benim için aslında bu oyun amacını çoktan doldurdu. Biliyorum arkadaşlar, yani siz de bir sürü Robux kazandınız. Kazanmaya hatta belki bazılarınız hala daha devam ediyor. Güncellemeler maalesef çok yetersiz ve ekonomi düzenleyecek hiçbir şey getirmedi abi adamlar. Şimdi şöyle bir rebirth sayısına bakıyorum. 10.675. Yani harbiden çok oynadım ben bu oyunu ya. <laughs> 150 milyon coins yapana kadar burada kasmaya devam. Yeni bölgeleri göreceğiz. Yeni yumurtalar, yeni petler falan. Burada bir balon varmış ya. Acaba gökyüzü adasıyla bir bağlantısı var mı ki ya bunun? Merak ettim şimdi. O zaman kasmaya devam ediyorum abi hızlıca. Oh, bayağı bir kasmışız ya burada. 266 milyon coins biriktirmeyi başarmış sonunda. O zaman buraya artık veda ediyoruz sanırım. Baksana burada kasanın canı daha yarıya inmedi bile. Neyse şöyle ben o zaman yeni bölge açalım. Sadece 150 milyon coins gidecek. Evet, şimdi balonu bineceğiz sanırım. 5 dakikalık boost kazandım burada. O niye oldu onu bilmiyorum. Şöyle geçelim abi yeni dünya. Yeni bir sürü yumurta. Oğlum kaç tane var? Artık yeni bir coins cinsimiz var tabi. Yeni dünya ile beraber yeni 3 tane bölge var. Aynen öyle. En güzel coinsler bu torbalar sayesinde kasılıyor arkadaşlar. Şöyle petleri dağıtalım abi. Oo, bu kasalar da çok güzel ya. 20 milyar canları varmış. Bayağı iyi. O zaman artık burada kasmaya devam ediyoruz demek ki. Şöyle bir yumurtaları göz atalım. 35K'dan başlıyor. Şu an sadece 4 tanesi çıkmış.
En pahalısı 450k gözüküyor. O zaman şimdi kasmaya burada devam ediyorum abi hızlıca. Kış dünyasının son bölgesinde açtım. Burası için de 1 milyon kadar kırmızı coins harcamam gerekti. Böylece bu güncellemenin de sonuna gelmiş olduk. Şuradan hemen yeni bir bird alayım. Buradaki kasaların canı harbiden bayağı fazla. 10 trilyon can barı bulunuyor hepsinin. Yani kullandığım petlerle zaten bu kasayı kırmam hiç mümkün değil. Bir gün boyunca kassam bile yarısına kadar falan gelemiyorum yani o derece. Neyse petler orada kasmaya devam etsin. Şöyle hemen bu dünyanın o zaman shop'una geri dönelim. 450k'lık yumurta vardı. Şöyle tekrar bakıyorum etrafıma. 250k'lıkta böyle mavi bir tane huge pet var. Ortadaki yumurtada kurabiye petleri varmış. Burada da bir tane huge pet var. Sanırım geyik peti oluyor. Öyle gibi gözüküyor. Birazdan bu yumurtayı açmaya başlayacağım. Artık bu petlerin çok daha güçleri envantere gelecek. Ondan önce hemen şöyle bir ücretsiz ödülleri tekrardan toplayalım. Bu yumurtayı bir kere almıştım. Süre tekrar doldu. Şimdi bir kere daha alıyorum. Almadan önce tabii ki şans iksirlerini kullanacağım. Hem süper şans hem de ultra şans iksirleri şöyle bir gelsin bakalım. O zaman hemen açıyorum abi yumurtayı. Ve bakalım ne geliyor buradan. Evet zaten bu penguen gelmişti ya daha önce de. Hatta daha güçlü geyik pengueni gelmiş 2K. Şimdi sizlerle beraber çıkarttığımda 1.1K gücü var. Ya bunlar zaten hep böyle düşük güçlü oluyor da. Neyse artık o zaman şuradan hemen 3'er 3'er yeni yumurtalar açmaya başlayalım. Epic geldi direkt ilkinden. Baya güzel oldu. İkinci Epic de geldi. Bu Angel Dog bu arada baya tatlı gözüküyor ya. İyi gidiyoruz. Angel Dog'un çıkma oranı %4'müş. Daha Legendary'i çıkartamadım. Neyse en azından Epic'ler de bayağı bir işimize yarayacaktır. Envanter doldu. Bu oyunu oynuyorsanız zaten yapacağımız şeyi çok iyi biliyorsunuz. Hemen gelip şuradan kullanmadığım petleri satacağım. Yeni çıkardığımız epikler daha seviye 1'de 7.5 milyon güce sahip bu arada. Bayağı güçlüymüş ya bunlar. Neyse artık şu eski petleri bir satalım bence. Hem buradan güzel puanlar gelsin. Şöyle Frankenstein'leri koyuyorum abi. Burada toplu satma diye bir şey yok muydu ya? 687k, 706k falan geliyor bak bunlardan. Gayet güzel. Takımı zaten bozacağım. Bayağı sağlam pet puan topladım bak bu şekilde. Güzel oldu bayağı. Hemen beğenileri tak diyorum. Takım yenilendi. İki tane huge pet var. Angel Dog'lar harbiden bayağı bir tatlı. Şu Festive Tree'ye de bir bakalım ya. Çok güzel duruyor gerçekten. Bu Angel Dog'ları belki direkt Robux karşılığında satabilirim. O yüzden Festive Tree'leri yükseltmeyi düşünüyorum. Oo bayağı pet puanı gidiyor bunlar için ha. <laughs> 7 yapalım. 8 yapabilecek miyim acaba? 8 yaptık. 9 olur mu? 100 tane sarı anahtardan istiyor. 9 oldu, 30.9 milyon güce çıktı. Şimdi bir de yeşil anahtardan lazım. 35 tane daha yeşil anahtar toplamamız gerekiyor. Peki. Şöyle eline tak dedim. 30.9 milyon güç bu arada bayağı iyi arkadaşlar ya. Gerçekten çok iyi. Bunları bak şimdilik hiç yükseltmeyeceğim çünkü evet satacağım yani karar verdim ona. Tekrardan bir en iyi tak diyoruz ve bir tane Angel Dog takımda kalmaya devam ediyor. Olmadı bir tanesini yükseltsem mi acaba ya? Bilmiyorum ki. Hadi bir tanesini yükseltelim ya. Çok pet puanı gidiyor ama ya. Bakayım kaç kaldı bende? 57 milyon kalmış. 145 milyon falan vardı. <laughs> Abi. Seviye 6'da çok iyi ya. <laughs> Bayağı iyi oldu. Çark için kaç pet puan istiyordu ya? Şu mor pet puanlarıyla biz bu çarkı çevirebiliyorduk abi. Burada ama o pet puanları gözükmüyor abi artık. İki tane kitap kullan ya da 100 mega coin istiyor. Sanırım bu iki tane kitabı kullandıktan sonra tekrardan pet puanları gelecek.
Öyle olduğunu düşünüyorum. Şimdilik yapmayacağım bunu. Sadece hani sayısını merak etmiştim ne kadar istiyor diye. Hemen bitirelim abi buradan coinslerimizi. Şöyle son bir tane daha pet çıkartacağım. O güzel. Epic'le kapanış yaptık. Epic'lerden bir sürü çıkardık ya. Çok güzel oldu. 7,5 milyon güce sahip bunlar. Yani hiç seviye basmadan aslında satmayı deneyebilirim. Önce tabii market alanına gideceğiz. Tekrardan ücretsiz ödüller dolmaya başladı. Hemen şuradan kırmızı anahtarları aldım. Angel Dog'u bir seviyede yapsak mı acaba ya? Aa, Angel Dog'u sattım yanlışlıkla. Seviye arttıracağım diye yanlışlıkla benim Angel Dog'u sattım şuradan ya. Of, kafam karıştı bir an. Kış eventiyle alakalı bütün her şeyi şimdilik bitirdik. Yani bu tarafta yapacak başka bir şey kalmadı. Sadece daha güçlü petler çıkartıp onların güçlendirmesini yapmamız gerekiyor. Başka bir şey yok. Şöyle bir güncelleme gelmiş plazaya. Artık huge petleri 100 Robux'tan daha az bir değere satmak yasaklanmış. Yani istesek bile standa herhalde 100 Robux'tan daha az bir miktarı koyamıyoruz. Angel Dog'lar 4 Robux. Nasıl ya? Seviye 6 4 Robux. Ama çok az. Huge petler en az 100 Robux'a satıldığı için herkes 100 Robux'a çekmiş bırakmış bak burada, baksana şuna. Yani bütün huge petlerin 100 Robux olması bilmiyorum ya. Çok bana mantıksız geliyor abi bu iş. Seviye 12 var abi. 55.5 milyon 26 Robux. Ya ben güncellemeye çok geç başladım ya da bilmiyorum. Aa bak orada bir şeyler oldu. Bu ne oğlum, 167k Robux mu harcamış bu adam toplamda? Yo, adam tek bir seferde 167k Robux'luk pet almış abi oyunda. Earmuff Penguin'e 167 bin Robux verdi. Nasıl yani? Bu gerçek mi ya? Baksana 3 Robux, 3 Robux yani normal satışlar bu şekilde zaten. Huge pet alınırsa falan 100 Robux, 200, 300, 400, 2000 Robux değerinde huge petler de var oyunda ama abi 167 bin Robux ne ya? Yok orada kesin bir şey oldu da bilmiyorum. Herhalde bir görsel hata falan var abi oyunda. Yani ben şimdi bu çıkardığım Angel Dog'ları kaçtan vereceğim? 4 Robux bak duruyor yani markette yani. Alan yok, bakan yok. Başka plazaya geçiş yapalım o zaman. O yüzden oyuna geri döndüm ve tekrar buradan kapıdan geçeceğim şimdi. Yeni giriş yaptım ama yine aynı plazaya denk geldik. Şöyle bakacağım bir aktif oyuncu sayısı kaç şu an diye. 634 kişi online'mış. O yüzden yani bu plazaya atması beni çok normal. Zaten 500 kişi malzeme kasıyordur. Geri kalan ticaret yapan kesim de işte burada takılıyor. <laughs> Belki bir tane daha farklı plaza vardır ama o kadar yani. Hadi bir daha deneyelim bakalım şansımızı. Ve <laughs> yine aynı plazaya geldim. Yani üçüncü bu. Hatta ben bir kere daha denedim. Dördüncü kez girdiğim yer yine aynı plaza oldu. Zaten şu seviye 6 epiklerin 4 Robux olduğunu görünce bayağı bir hevesim kırılmıştı yani. Bunu sizden hiç saklamayacağım. Nereye açsak abi standı? Açacağım ya. Açıp birazcık bekleyeceğim abi. Önceki gelişlerimden bir tane pet kalmış burada bak, 1.3 milyonluk duruyor hala. Diğerlerini satmışım abi. Şimdi şuraya yeni çıkardığım petleri bir koymak istiyorum ama yani kaç Robux'tan koyacağım ki, seviye 1. Ben de 4 Robux'tan koyayım o zaman ya. Bir ne güzel bak şöyle 26 Robux, 35-45 Robux'tan satıyorduk böyle ya bu epic petleri. Çok güzel oluyordu da. Bunu da artık bence kaldıralım buradan zaten yani imkanı yok, kimse almaz. Oyun hackerları diye bir arkadaşa denk geldim. Bakalım. Pet Simulator X oynuyor mu? <laughs> Nasıl yani? Buradaki artık pet takasları o kadar ölü ki. Yani şu arkadaş gelip Pet Simulator X'e bana huge pet sordu. Hani işte belki şu huge petlerden bir tanesini ister diye düşündüm ama Pet Simulator X'teki huge petleri soruyor. Bir de exclusive soruyor. Ya var exclusive pet de ya. Oo bir dakika, ben şimdi bunun için gelmedim ki buraya abi. <laughs> Yanlış oyuna girmişsin kardeşim. Böyle yani arkadaşlar, Pet Posse istediniz. Ben de sizleri kırmamak için bu güncellemeye girip oynamak istedim. Oyunda yapılacak pek fazla bir şey yok zaten. Yani huge pet çıkartıp satabiliriz ama artık abi o kadar fazla huge pet var ki etrafta, baksana 100 Robux'lara satılan şunları görüyor musun? Yani herkes huge pet satıyor.
Eskiden böyle birkaç tane olurdu. Herkes böyle başına toplanırdı falan, böyle bakardı. Oo, huge pet işte 400 Robux, 500 Robux, 700 Robux. Şimdi hepsi 100 Robux. Beni tanıyan bir arkadaşımız geldi. <laughs> Videom diye sordu. O da huge petleri dizmiş arkasına oğlum. Çok iyi ya. Ne ara yaptın yani, hani ne ara? Oho. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Roblox alakalı daha fazla video için kanala abone olmayı ve bildirim açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bu videoda şöyle güzel bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.